Merhaba arkadaşlar, Gamze'nin Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere sucuklu kuru fasulye tarifim var. Arkadaşlar, 3 su bardağı kuru fasulyemize kaynamış su ekliyoruz ve bir gece suyun içerisinde bekletiyoruz. Suda bir gece önceden ıslamış olduğumuz kuru fasulyemizi güzelce yıkayıp suyunu süzüyoruz. Yemeklik doğramış olduğumuz bir adet soğan, jülyen şekilde doğramış olduğumuz bir adet yeşil biber, ev yapımı kullanmış olduğum sucuk. Baharatlar olarak bir adet küp şeker, 1 tatlı kaşığı pul biber, kimyon, tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası. Tüm malzemelerimizi sırası ile düdüklü tenceremizde buluşturuyoruz. Düdüklü tenceremize 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı ekliyoruz ve soğanımızı pembeleşene kadar kavuruyoruz. Soğan pembeleştikten sonra 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçasını ekliyoruz. Eklemiş olduğumuz biber salçası ve domates salçasını kavurduktan sonra yeşil biberimizi ekliyoruz. Eklemiş olduğumuz biber de soteleşince ev yapımı sucuğumuzu ekliyorum. Çok az sucuğu kavuruyorum. Bir gün önceden ıslamış olduğum kuru fasulyemi ekleyip karıştırıyorum. Bir adet küp şeker, 1 tatlı kaşığı tuz ekleyip karıştırıyorum.
Ve diğer baharatlarını ekliyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Biraz kavurduktan sonra 1,5-2 litreye yakın suyumu ekleyip yarım saat kadar düdüklünün kapağı kapalı şekilde yemeğe kaynatıyorum. Yarım saatin sonrasında daha iyi özleşmesi için biraz da kapağı açık bir şekilde kaynatıyorum. Ve hazır. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bu tarz videolardan anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum.